Evet, 160. bölümle devam ediyoruz. 4. bölümdür bu tasarımla uğraşıyoruz. Şimdi bu arkadaşların buhar ihtiyacı var. Fakat ben o buharı buraya vermemişim. Bunu bir vereyim. Tamam. Bunların da buharı gelmiş oldu böylece. Sonra bir de ağır petrolleri lazım onlara. Daha petrol vermem gerekecek. Şöyle. Tamam. Hepsinin ağır petrollü oldu. Şimdi buralardan şey yapmamız gerekiyor. Yani şu kısımlarını da halledelim. Evet, ürettikleri petrol gazını veriyorlar ve son olarak da hafif petrolün çıkışını yapmam lazım. Bunlar da bu buradan, bu da buradan. Böyle. Evet. Hafif petrollerini de veriyorlar. Kendi işlerinde de ağır petrolü döndürüp duruyorlar. Yani şu anda bunların hepsinin çalışması lazım. Bu niye çalışmıyor? Kömür alamamış. Çünkü bunun yönü yanlış. Tamam, onu da hallettik. Bu da aynı şekilde yanlış yerde duruyordu. Bununki tamam herhalde, evet. Evet, şu anda buranın üretimleri de tamam. Bu şey hafif petrolümüz hala yeteri kadar olmuyor. Çünkü burası durdu gördüğünüz gibi yine şeyden fazla. Yani şu kadar koyduk, hala <laughs> aşırı fazla miktarda şey üretiyor oluyoruz. Bunu bir şekilde halletmemiz lazım. Yani şuradaki olay şu. 25 birim ağır petrol giriyor. Karşılığında bize 20 birim hafif petrol üretiyor sadece. Dolayısıyla da bu sorunu yaşıyor oluyoruz. Şimdi ben bir şeye bakayım. Şu petrol üretimlerinde Zaten olan buradan olan şey bu. 20'lik ile 70'lik üretiyor olacağız. Biz bunu yapıyor muyuz burada? Ha, burası şey zaten, pardon. Pardon. Buradan 70'lik hafif petrol üretip 30'luk hafif petrol alıyoruz. Bunu tersine çevirsek, çünkü bana sarı lazım esasen. Bana sarı lazım. Bakayım onun tersi, yani işlemi ters çevireceğim. Kimyasal, evet. Rafinere lazım. Bir dakika. Şimdi şurada suyla petrol alacağım. Ben doğrudan 20 hafif ve 70, benim derdim bana şey lazım esasen. Biz burada ihtiyacımız olan hafif şey. Şu petrol gazında bana bol bol bundan lazım. Şu anda işte bol bol üretilmiyor. Böyle üretirsem ne olacak? Deminkinin tersi olacak. Yani 20 hafif petrol, 20 ağır petrol, 70 hafif petrol çıkacak. Buradan zaten bu çıkıyor. Yani bu çıkanın sadece miktarları değişiyor olacak. Onu aldık. Buraya attık. Burada attığımız gibi. Burada bize ne gerekecek? Burada bize hafif şey gerekiyor. Tamam ya. Olabilir. Sıkıntı yok bunlarda. Burada hiçbir şey değiştirmeyeceğiz. Yani tek yapacağımız şey bunun şeysini değiştirmek. Yani şöyle yapmak. Yani burada ürettiklerimiz aynen geçerli. Burası vermeye de devam ediyor. Şimdi şeyi veremediği için biraz sonra dolacak muhtemelen. Hafif petrolü, ağır petrolü. Ama işlemi ters çevirdik. Yani şimdi artık burada elimize hafif petrol az geliyor. Ve hiç durmadan ağır petrol üretiyor oluyoruz. Ve bunlar da durdular şimdi. Tüm burası durunca orası da durmuş oldu. Bizim bu ağır petrolden nasıl kurtulabiliriz?
Bunlarla değil. Ha, işte böyle kurtuluruz. Araya bir şey daha koyacağız. Bakın bu ağır petrolümüzü de gidip hafif petrole çevireceğiz. Yani bizim şurada bir tabakaya daha ihtiyacımız var. Kısacası. Buradan önce. Buradan önce bir tabakaya daha ihtiyacımız olacak. Şurayı alayım. Evet. Ağır petrolden kurtulamıyorum çünkü bir türlü. Oo, ne oldu öyle? Evet, tamam, bir şey olmaz. Bir şey oldu zaten ama bir şey olmamış. Şimdi biz buradaki aldıklarımızı verdik. Kendi kendine geri döndürdük. Onu yapmayacağız işte. Yapmayacağız. Daha doğrusu tabakayı buraya değil. Bakayım. Five petrol bunu bir yok, tamam. Tamam, buraya yapacağız. Buradaki ürettiğimizi vermek derdimiz o yani. Şimdi bunun için karıştırıyorum. Bunu şöyle bir atayım bakayım. Bunu buradan, bu değil, bu değil, bu da değil, bu da değil. Bunların hiçbiri değil. Bir dakika, neyle yapacağız peki o zaman onu? Orada var şeysi, teknolojisi. Şu ağırı kimyasal fabrikada yapacağız. Tamam. Ben de kullanıyorum burada. Ha, yanlış şey koymuşum. Pardon. Şunlardan kullanacağız da bunu nereye koyacağız meselesi var. Şöyle yapacağız. Buradan işte suya ağır petrolü koyup hafif petrol üreteceğiz. Tamam. Bütün derdimiz. Dolayısıyla burası duramayacak. Çünkü bir şekilde hep tüketiyor olacağız. Buraya su koyacağız. Şimdi bunların şeysini şöyle yapalım. İki tane oluyor mu? Bakayım. Yan yana. İnşallah oluyordur.
Şöyle koyarsak onun üstüne geliyor oluyor. Olmuyor yani. Şöyle koyarsam şunları bu, evet. Bu da buradan ağır petrolü alıyor olacağız. Bu buraya vermeyecek artık. Şu kendine vermek yerine buraya verdirtiyor olacağız. Bunları bir silelim. Böyle. O da oraya verdi. Tamam. Pardon. Siz nereden alıyorsunuz? Pardon. Buradan bu böyle ve böyle. Bunu gönderiyor. Siz lüzumsuzsunuz. Neyi beğenmediniz? Ha, senin yerin de bir yanlış oldu durumda. Bu buradan veriyor. Tamam. Bu da buradan alıyor. O da tamam. Aynı şekilde. De o da aynı şekilde. Tamam, bunların hepsi bu şekilde buradan geleni alıyor olacaklar. Tamam. Orası güzel. Burada sıkıntı yok. Sadece şunun kömürünün yerini değiştirmem gerekecek. Şuradan verebiliriz. Kutunun yeri yanlış koyduk tabii. Klasik. <laughs> Bunu da şöyle koyduk muydu? Tamam, güzel. Şimdi bunların hepsini teknik olarak alıyor olmalılar. Zaten şu anda görüyorsunuz ağır petrol için şikayet ediyor. Çok fazla var. Ben ne yapayım bunu ya diye. Haklı olarak. Bunlar Şöyle buraya. Tamam. Şimdi buraya aldık. Seni ne yapacağız peki? Seni ne yapacağız peki? Şu şeyden dolayı bunlar sarı istiyorlardı. Bizim de bolca sarımız olsun diye uğraşıyoruz. Yani şu bölümünde olmaması lazım. Onu da bir kesip atalım. Şuradan. Şurası bu ağırları buradan alıyoruz böyle. Güzel. Tamam. Bu ağırları aldık. Şurayı da neyse ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sizi şöyle bağlayacağız. Nasıl bağlayacağız? Bu bundan gidiyor, bu bundan gidiyor şeklinde. Bunları birbirlerine bağlamanın da bir anlamı yok bu durumda. Değil mi? Birebir verir. Neyse şuraya şunu koyayım da o zaman daha iyi anlarım durumu. Şöyle. Buraya da şöyle. Tamam. Buraya da öyle ama şu yanlışlıkla silmeyeyim de. Heh, tamam. Uğraşmayalım tekrar. Bu suyu nereden alacak? Şuradan alacak. Bunların sularını halledelim. Suları gelmiş olsun. Ama bu şimdi artık ağır petrolü alıp bunu bizim isteyeceğimiz bu yeşillere çeviriyor. Bunu da şuradan şöyle hattı çekelim. Bunu da şuradan şu depoya verelim. Nasıl vereceğiz yalnız? Şöyle sak vermiş oluyoruz. Kimseyi şey yapmadan.
Bu arkadaşlar su istiyorlardı. Verdik. Ağır petrol istiyorlardı. Veremedik henüz. Bu bundan alıyor. Yani kısacası şunlara gerek yok. Bu aynı şekilde değil. Çünkü burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 burada daha fazlası var. Dolayısıyla şu birebir verenleri bir kontrol edeyim de. Şu mesela veriyor, ona da gerek yok. Bu bunda farklılık. Şu veriyor. Bu veremiyor. Evet. Bunları buradan verdirteceğiz artık geri kalanlarını. Şöyle bunu ona verdirdik. Bu verdi. Tamam. Bunlar bu şuna veriyor. Bu kimseye veremiyor. Şöyle yaptık. Bunlar şimdi niye durdular orada? Onu merak ettim. Su yokmuş çünkü. Niye yok su? Yeterli mi gelmiyor? Ha, yeterli gelmiyor değil. İletmemişiz. Tamam, şimdi oldu. Neyse, ne diyordum? Bu buna verdi. Bu buna verdi. Bu buna kimse vermemiş oldu. Buna verdi, bir de buna versin bir de. Şöyle. Bu da buna verdi. Yani bu ikisini besliyor. Hem onu hem onu. Bu direkt ona veriyor. Bu buna, bu kimseye vermiyor. Dolayısıyla bu da ikisini besleyecek. Tamam, bu da ikisini besledi. Bu da direkt verdi. Evet. Şu anda bunların hepsi fıstık gibi çalışıyor. Ve sarı yağmaya başladı. Güzel. Şimdi şunu çıkaralım. Bize burası şey yapsın. Daha bunu da hazır şöyle yapabiliyor muyuz? Bakayım daha büyük. Daha büyük bir ağ kurabiliyor muyuz? Bakayım. Evet. Şimdi şunlar aşağıdan gelen gazlardı. Bu da bu buradan geliyor. Bu da buradan gelen. Şu iki hat öyle. Bu hat buradan gelen hattı olacak.
Şöyle tamam. Burası üretilmeyi başarabilirse buraya veriyor olacak. Tamam, şimdi bunların bu hafifi almaları lazım. Onu da buradan alıyorlar. Onu da biz buradan veriyor olacağız. Şöyle ya da şöyle. Tamam, hafif petrolü verdik. Tamam, veremedik tabi. Çok fazla olduğu için arada tamamlamamız gereken yerler oldu. Tamam, hepsini verdik. Suyu da verdik. Bunlar şu anda niye çalışamıyorlar? Çünkü su yokmuş bunların. Niye yokmuş sularınız sizin? Sizde su niye yok? Çünkü size su vermemişiz daha. Peki. Verelim o zaman. Böyle suyu götürelim. Tamam. Suyu da verdik. Bu da buradan şimdi haldır haldır gazını üretiyor. Sen oradan siz çıkışı almamışsınız. Niye almamışsınız siz? Onlar almış da siz niye almamışsınız? Bir gidelim bakalım. Ürettiğimizi tam veremiyoruz. Evet. Halbuki bu şöyle olacak. Tamam. Güzel. Güzel de bunlar niye vermemişler? O biraz garip oldu. Bakayım. Bu ikisi veriyor. Bu dördüncüsü verememiş. Gidelim bakalım niye verememiş. Sorun burada mı bakalım. Bu ne saçma şey ya. Ha, çünkü yanlış yerden çıkarmışız. Pardon, pardon. Çok pardon. Tamam, şimdi oldu. Şimdi artık hepsi veriyor. Nasıl anlamadım? Ha, tamam anladım. 5K, evet. Burası biraz sonra gaz dolmuş olacak. Bu gazı şimdi sisteme verelim. Rahatlasın ortalık. Şöyle ve dayı şöyle. Al sana gaz. Evet, nihayet tam 4 bölümdür devam eden şeyi bitirdik. Sisteme yeni ürettim şey ama görüyorsunuz yetmiyor. Bunları bakacağız bakalım ne oluyor bir sonraki bölümde. Şimdilik hoşça kalın.